Sızlasa da gönüller gidenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık, kahramanlık içerek ölümün acı tasından, ileriye atılıp bir daha geri dönmemektir. Kahramanlık ne yalnız bir yükseliştir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği beklemek boşuna bir emektir. Kahramanlık savaşıp bir daha geri dönmemektir. Komandolar, söyleyeceğim herkes yüksek sesle tekrar etsin. Güneş bu diyardan bir başka doğar.
Güneş bu diyardan bir başka doğar.
Komando bu düşmanı çelik pençesiyle boğar.
Komando bu düşmanı çelik pençesiyle boğar.
Gururla ne analar, sevinin ey bacılar.
Gururla ne analar, sevinin ey bacılar.
Her Türk,
her Türk asker doğar.
Binlerce cana kıyıldı acısı yüreğimizde dinmez.
Binlerce cana kıyıldı acısı yüreğimizde dinmez.
Komandonun andı bu hesabı sorulmazsa gülmez.
Komandonun andı bu hesabı sorulmazsa gülmez.
Bu acımızı siz duyun ey düşmanlar.
Bu acımızı siz duyun ey düşmanlar.
Şehitler!
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için.
Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için.
Günahsız yavrulara kıydınız, söyleyin ne için?
Günahsız yavrulara kıydınız, söyleyin ne için?
Hain dilleriniz varmıyor söylemeye, siz söyleyin komandolar.
Hain dilleriniz varmıyor söylemeye, siz söyleyin komandolar.
Her şey,
her şey vatan için.
İşte komandolar, işte hepsi burada.
İşte komandolar, işte hepsi burada.
Ürkekliğe yer yok yüreğimize, korkuya elveda.
Ürkekliğe yer yok yüreğimize, korkuya elveda.
Bin canım olsa bin kez veririm yolda.
Bin canım olsa bin kez veririm yolda.
Vatan!
Vatan sana canım feda.
Vatan!
Vatan sana canım feda.
Vatan!
Vatan sana canım feda.
Benim dudaklarım çatlamış.
Benim dudaklarım çatlamış.
Benim ellerim nasırlı.
Benim ellerim nasırlı.
Ve benim yüreğim hasret kokan bir komandoyum.
Ve benim yüreğim hasret kokan bir komandoyum.
Benim yastığım taş.
Benim yastığım taş.
Mekanım dağlar.
Mekanım dağlar.
Ve benim en şerefli silahım namusumdur.
Ve benim en şerefli silahım namusumdur.
Ben anaların gözyaşı.
Ben anaların gözyaşı.
Ben gariplerin yoldaşı.
Ben gariplerin yoldaşı.
Ve ben şehitlerin mezar taşı.
Ve ben şehitlerin mezar taşı.
Yıkılan yuvaların ahı.
Yıkılan yuvaların ahı.
Mazlumların öfkesi.
Mazlumların öfkesi.
Ben kahraman Türk askeri.
Ben kahraman Türk askeri.
Ben cesur yürekli komandoyum.
Ben cesur yürekli komandoyum.
Yaşasın Türk komandosu.
Yaşasın Türk komandosu.
Yaşasın Türk askeri.
Yaşasın Türk askeri.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ömür boyu kazanız her zaman mübarek olsun.
Sağ ol.